Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Astra Token'le birlikteyiz. Astra Token'in sitesine girdiğimiz zaman bizi böyle bir kısım karşılıyor arkadaşlar. İlk girdiğimiz zaman böyle logosunu falan görüyorsun. Adamların beyaz listesine katılımı falan, ön satışına katılım onları gösteriyor. Ama sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp aynı şekilde buraya ulaşabilirsiniz ve alım satımlarınızı yapabilirsiniz. Ama söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemem gerek. Hemen inceleyecek olursak hoş geldiniz Astra Token diyor. Evet arkadaşlar, burada ilk girdiğimiz zaman beyaz listeye katılım ve ön satışa katılım seçenekleri var ve Welcome to Astra Token demiş. Bear Market falan demiş arkadaşlar. Burada Astra Token hakkında genel bilgi vermiş. Beyaz listeye katılın ya da ön satışa katılın diyor. Ön satışa katılın dediği zaman yakında gelecekmiş. Piyasaya sürülüyormuş. Şöyle tıklayayım bir daha. Yakında gördüğünüz gibi piyasaya sürülecekmiş Astra Token. 2 hafta kadar süresi vardı galiba. Beyaz listeye katıl dediğimiz zaman burada böyle katılabileceğiniz bir etkinlik falan var. Sonra gidiyorsunuz buradan. Giriş adınızı, e-mail adresini yazıyorsunuz. Buradan da katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağı kısımda da videoları var. Bu videoyu da detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Güzel video hazırlamışlar. Şu kısımda jeton adresi var. Bu jeton adresini MetaMask üzerinden girerek Astra Token satın alabiliyorsunuz. Üçlü kazanç formülleri varmış. Reflex, jetonu geri satın almak ve BNB'nin yeniden dağıtımı ile ilgili. Ve Binance Smart Chain ağında da olacakmış. Ve 3 gün 14 saat 46 dakika 48 saniye sonra başlatılıyormuş. Astra Token anahtar özelliklerinden bahsetmiş. Burada %5 jeton geri alımı var. %5 BNB yeniden dağıtımı var. Tüm tutucuları %2 statik yansıma, %1,5 eleştirildi ve PancakeSwap'te likidite olarak eklendi var. %1,5 BNB'ye satıldı ve likidite eklendi. Geri satın almak için yeniden dağıtılan tüm satıcılara %3 ücret ödendi. Neden Astra'yı seçti arkadaşlar? Bakın %5 otomatik yanma var ve sözleşme jetonlarının yani burn var. Sözleşme jetonlarının %5'ini geri almakla ve bir satış gerçekleştiğinde onları yakmakla ilgileniyormuş. Yani paranız her zaman böyle yani sürekli artış yönünde olacağından falan bahsediyor. Ama doğruluğunu kanıtlayamam tabii burada size. BNB'den %5 yeniden dağıtım varmış. Otomatik ödemeli her 24 saatte kazandığınız BNB'ni talep etmenize gerek yoktur. Her 24 saatte bir otomatik olarak cüzdanınıza gönderiliyormuş. Her işlemde %0 pazarlama veya hayır ücretleri falan da varmış arkadaşlar. Astra Token'lere %100 verelim diyor. Burada likidite havuzundan bahsetmiş. PancakeSwap için her işlemin %3 likiditeye dönüştürülür. Otomatiktir ve taban fiyat. Burada zaten tokenomik kısmı arkadaşlar. Yani neden adam özellikleri falan.
Tasarım da güvenliymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sözleşme tek tarafından denetleniyormuş. Bana yani bir tık güvenilir gibi geldi ama arkadaşlar yani sürekli yatırım tavsiyesi içermektedir. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Yani tasarım falan site açısından bayağı uğraşmışlar. Görünen bazı siteler var hiç uğraşmıyor yani, öyle diyeyim ben size. Anti-dump kilit ve %3 satış ücreti falan da var arkadaşlar burada. Takım liderlerinden bahsetmiş. Önümüzdeki aylarda pazarlama giderlerini destekleme kabiliyetimi sağlamak için bir pazarlama ücretinin arzını %4'ünü kurmuşlar. Ve %2 statik ödülleri varmış. Sahipler Astra Jeton'un statik yansıması yoluyla pasif ödüller kazanıyormuş. Topluluk odaklı ve adil lansman varmış. Geliştirici ekibi ve diğer herkesle birlikte ön satışta yer alıyormuş. Özel yatırımcı yokmuş arkadaşlar. Tokenlerin %0'ı özel yatırımcılara satılmaktadır. Bu kimsenin fiyatı asla düşmemesini sağlıyormuş. Likidite kilitleniyormuş. Ön satışta elde edilen likidite 4 yıldan fazla bir süredir DX kilitlenmiştir. Halı ücretsizmiş arkadaşlar. 2022'de olacağız. Burada 3 milyon sahiplerinden bahsetmiş. 931 bin BNB'de dağıtılmış. 651 652 milyar mı ne jeton yakılmış gördüğünüz gibi. Yani burn edilmiş. Astra blockchain alanındaki bu galiba bir wallpaper koymuşlar buraya gayet güzel bir şekilde. Uygulamalarımız ve yol haritalarından bahsetmiş. Alt kısımda da devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam edecek olursak uygulamaların ve yol haritalarından bahsetmiş burada. 2021 3. çeyrekte ne yapacaklarından bahsetmiş. Web siteleri lansmanı yapmışlar. Bunu galiba zaten bu yapmışlar oldukları. BSC ile sözleşme tamamlandı. Teknisyen denetimi. PancakeSwap'te başladı. Astra mağazası tamamlandı. Ve alt yan kısımda da blockchain yani ilk yarısında daha olacak bir şey arkadaşlar. Bu yapmamışlar ama hedeflerinden bahsediyor, onu söyleyeyim size. Astra blockchain kodunun ilk yayını, büyük borsalarda listeleme, haftalık olarak yeni projeler başlatmak, günlük olarak YouTube ve TikTok oranları, TikTok herhalde bu ortaklıkları yapıyorlarmış. Mesela YouTube ortaklıklarında biz de varız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Onu da hala başlamışlar yani. CoinGecko ve madeni piyasa değeri listesi, Astra fırlatma rampası, IDO. İlk proje zaten bir adayımız var. Video oyunları yapımcısıymış. Web sitesine takas falan, ortaklıklar, Bitmart, KuCoin'de listeleme olacakmış. Astra blok zinciri haritasında yayınlama olacakmış. Falan arkadaşlar bir ton şey var burada. Burada bizi etkileyenlerden bahsetmiş buradaki adamlar. Ve burada da bu adamları bu kısımdan ulaşabilirsiniz mail göndererek. Burada beyaz kağıt indir var. Beyaz kağıt indirelim. Burada Astra'nın white paper'ını görüyorsunuz. Burada white paper detaylı şekilde okuyarak, inceleyerek adamlar hakkında daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Şu an yükleniyor, ben açılacak zaten. Adamların burada zaten sitede anlattıklarını daha detaylısını falan daha şeysini burada anlatıyorlar arkadaşlar. Size burada grafiklerle falan bakın, airdroplar, tokenomic kısmından da buradan yine bahsetmiş. %4 marketing ayırıyor, %4 airdrop, %8 pre-sale. Buradan da arkadaşlar detaylı şekilde bunu bakın gene roadmap incelemiştik zaten.
Bu adamların anlattıkları, hedeflerinin, ne olduklarını, kimlerle çalıştıklarını falan da buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ana sayfamıza geri döndük. Key Features. Burada zaten bunları inceledik. Şu videoyu bir kapatmam lazım hızlıca. Çünkü telif yeme şansımız var mı bilmiyorum. Burada Vayas'lara zaten bunu baktık. Şunu bir Türkçe yapayım. Yol haritasında beyaz kadına başlayan paneline mağazasına bakmadık arkadaşlar. Mağazasına da kısaca bir göz atalım. Mağaza çok yakında geliyormuş ve seçenekler bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeyleri falan var. Güzel şeyler var. Bunları satın alabilirsiniz isterseniz. Denetimlerine bakalım. Buna bakmaya gerek yok isterseniz. Yani güvenlik için siz kendiniz bakabilirsiniz. Audit kısmında ne varmış? Bunu da arkadaşlar gördüğünüz gibi background, arka planlarında burada her şeyden bahsetmiş. Bunu da siteye girip inceleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar Astra Token Dashboard'unu görüyorsunuz. Bu da yakında gelecek işte, daha şey olmadı. Burada da bunu inceleyebilirsiniz. Buraya kendi adresini yazıp görebiliyorsunuz. Arkadaşlar yukarıda Telegram, Twitter, YouTube ve Reddit adresini katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Astra Token bu kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanalıma paylaşmayı unutmayın. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.